Neova Sigorta Hayatımız Sigortalı programını sunar.
Hayatımız Sigortalı'dan merhaba. Bu hafta denizcilik sigortalarını konuşacağız. Deniz sorumluluk sigortaları, deniz araçları sorumluluk sigortaları. Çok farklı bir konu. Konuğumuz Türk P&I Sigorta Genel Müdürü Ufuk Teker. Ufuk Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
İsterseniz denizcilik sektöründe sigorta, önce Türk P&I nedir ondan bir bahsedin bize. Yeni bir şirket nasıl, ki bu şirketin bir sahibi var mı? Önce onu sorayım.
Evet, evet var. Toplum için de aslında denizciler için çok yabancı olmayan bir kavram ama toplumumuz için oldukça yabancı. Sigorta piyasamız için de yeni bir pasta dilimi, yeni bir uzmanlık alanı yaratmaya da çalışıyoruz aslında. Türk P&I Sigorta bir yıl kadar, yani son bir yıl içerisinde kurulan şirketlerden bir tanesi. 2014 yılı içerisinde kuruldu. Şubat ayında lisanslandırıldı. Kuruluşuna Ulaştırma Bakanlığı ve Hazine Müsteşarlığı, Sigortacılık Genel Müdürlüğü ortak yardımları ve destekleriyle, motivasyonlarıyla şirketin kurulumunu sağladılar. Değişik bir ortaklık grubu var şirketin. %50 hissesini sigorta şirketinin 3 tane kamunun hissedar olduğu sigorta şirketi. Bunlar Güneş Sigorta, Halk Sigorta ve Ziraat Sigorta %50 hissesini taşıyorlar ve yönetim kurulunda eşit oranda temsilde bulunuyorlar. %50 hissesini konunun uzmanı olan, Türkiye'de P&I kulüp temsilciliği yapan 3 tane özel sektör temsilcisi Omur Denizcilik, Vitsan ve Metropol Denizcilik taşıyor. %50 hissesinde bu 3 şirket taşıyor. İlave olarak da yönetim kurulunda Ulaştırma Bakanlığı'ndan bir temsilci bulunuyor.
Niçin böyle bir şirkete gerek duyuldu? Yani denizcilik sigortaları daha önce yapılmıyordu, şimdi mi yapılacak?
Şimdi Türkiye'de 5684 sayılı Sigortacılık Kanunu'na göre yurt dışında yapılması mümkün olan sigortalardan bir tanesi deniz sigortalarıdır. Yani tekne sigortalarında eğer yabancı banka Kredisi bulunuyorsa kredi tutarı kadar. Fakat deniz sorumluluk sigortalarında, yani gemilerin sorumluluk sigortalarına denk gelen P&I sigortasını istediği yurt dışındaki istediği sigortacıdan yaptırmakta özgürdür. Diğer branşlara nispeten verilmiş, tanınmış bir özgürlük bu. Türkiye'deki armatörlerimiz, deniz aracı sahipleri de bugüne kadar bu ihtiyaçlarını yurt dışından sağlıyorlardı. Fakat son Türk Ticaret Kanunu devreye girdiğinde özellikle yolcu taşımacılığı yapan, denizde yolcu taşımacılığı yapan kuruluşların belli limitlerle sorumluluk sigortasına sahip olmaları mecburiyeti ortaya çıktı. Bu zorunlulukların dayanak noktası da gene uluslararası anlaşmalar kaynaklıdır hepsi. Denizde uluslararası yolcu taşımacılığı ile ilgili Atina Konvansiyonu'nu baz alarak Türk Ticaret Kanunu'nda benzer hükümler ortaya çıkmıştı. Yüksek limitlerdir bunlar. Yaklaşık kesin olarak daha doğrusu yolcu taşımacılığında 250 bin STR yolcu başına bir limit olmalı ki bunun Türk lirası karşılığı yaklaşık 800 bin Türk lirasına isabet ediyor. 800 bin TL'lik bir limite yolcu başına deniz aracı taşıyan, denizde yolcu taşıyan deniz araçlarının sahip olması gerekiyor. Bir örnek vermek gerekirse, evet, Boğaz'da denizde yolcu taşıyan bir deniz aracının diyelim ki 700 yolcusu var.
Evet, örnekle açalım çünkü çok farklı bir konu.
Yaklaşık 280 milyon gibi bir limite ihtiyacı bulunmakta şu anda.
Sigorta yaptırırsa.
Evet, sigorta yaptırma.
Peki yaptırmazsa ne oluyor? <laughs>
Yaptırmazsa ne oluyor? Zorunlu sigortalardan bir tanesi olarak tesis edilmiş olan sigortadır bu. Türk Ticaret Kanunu'nun emredici hükmü de var. Seferine müsaade edilmemesi gibi bir durum mevzu bahis olabilir.
Peki bu konuda armatörler alıyor tabii bu sigortayı, satın alıyorlar.
Satın alıyor, evet.
Burada sonuçta bizim deniz filomuz Türkiye'nin ne büyüklükte? Yani siz bu da aynı zamanda şirketin büyüklüğünü de soracağım size beraberinde.
Evet. Şimdi filomuz gelişen bir filo. Türk P&I 10 yıl önce de konuşuluyordu ama kurulması o günler için rentable değildi. Çünkü filomuz yeterince büyük değildi. Tabii biz şirketin kuruluş işlemlerini yapmaya başladıktan sonra ve o esnada Türkiye'deki deniz araçları tipinde çok ciddi derinlemesine araştırmalar yaptık ve Kamuyu enterese eden, yani biliyorsunuz P&I sigortası üçüncü şahıslara karşı mali mesuliyet sigortası. Bir nevi karadaki trafik sigortasının karşılığı, yani kamu menfaatini gözeten bir sigorta. Baktığımız zaman derinlemesine filoyu incelediğimiz zaman kamu menfaati olan birçok deniz aracının sigortası olduğunu gözlemledik. Sigortalanma oranı çok düşük. Ama adetler bazında baktığımızda sadece güneyde günlük tekne turu, günlük ve haftalık tekne turu yapan 4-5 bin adet deniz aracından bahsedebiliriz.
Hı hı.
Bunun haricinde 300 gross tonun üzerinde 10.000 gross tona kadar yaklaşık 1000 tane deniz aracı var ki bunlar kuru yük gemileri, tankerler, romorkörler, barçlar gibi sayılabilir.
Peki
19.000 tane toplamda deniz aracı var Türk bayraklı.
şimdi bizim sonuçta karasularına, Türkiye karasularının içerisine giren farklı bayraklı gemiler de sigorta yaptırmak zorundalar değil mi?
Evet.
Bu sigortayı mı ya da onlar kendi ülkelerinden mi yaptırıyorlar?
Şimdi 300 gross tonun üzerindeki her deniz aracı Türk limanlarına girmek ister ise bir sorumluluk sigortasını ibraz etmekle mükellef.
Peki yani bu Boğaz'da kazalar yaşandı, işte dümeni kilitleniyor, yalılara çarpıyorlar. Bu durumda peki sadece bir deniz aracına mı zarar vermek zorunda yoksa yalıya da çarpsa sigorta kapsamına giriyor mu?
Bu çok aslında hassas bir noktaya temas ettiniz. Benim de üzerinde çalıştığım, etüt ettiğim konulardan bir tanesi aslında bu. Türkiye'ye gelen, limanlarımıza giren birçok deniz aracı girmeden önce, yani tamamı girmeden önce bir sigorta poliçesi, sorumluluk sigorta poliçesi ibraz etmek durumunda. Burada iki tane önemli teminat var. Bir enkaz kaldırma ve çevre kirliliği. Bu iki teminatı bulundurmak zorunda. Fakat detayına girip baktığımız zaman Türk karasularında şu anda sahipsiz kalmış enkaz sayısı 150-200 arasında terk edilmiş, hadise yaşamış, çevreyi kirletmiş ve enkaz olarak kalmış 200'e yakın deniz aracının bulunduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Buradan yola çıkarak da şu sonuca ulaşabiliyoruz. İbraz edilen her poliçe uygun teminatlara sahip değil veya uygun limitlere sahip değil. Bunun üzerinde başımıza çok ciddi çevre felaketlerini yaşatan, bizim canımızı yakan hadiseler meydana gelmeden uygun önlemleri alıp bir çözüm üretmemiz gerektiğini en azından sigortacılık perspektifinde düşünüyorum ben.
Yani zaten önce bir ön adım atılmış, şirket kurulmuş en azından.
Evet.
Siz üzerinize düşeni yapmaya adaysınız değil mi?
Evet, kesinlikle.
Peki bu sigorta türleri arasında bu şehir içerisindeki şehirler, şehir hatları işletmeleri gibi yani İdolar falan bunlar da dahil mi?
Evet.
Yolcu taşıma, sorumluluk.
Tabii ki kamu menfaati içeren herkes, yolcu taşımacılığı yapan her deniz aracının bir sigorta teminatı bulunması gerekiyor. Burada Türk Ticaret Kanunu bir yolcu adediyle bir sınırlama yapmış durumda. 13 ve üzeri yolcu taşıyan deniz araçlarının kanunun emredici hükmüne göre sigorta teminatı bulundurması gerekiyor. Son Hazine Türk Ticaret Kanunu'na dayanarak bir tarife talimatname tebliği yayınladı. Aynı konuyla ilgili. Dayanak noktası Türk Ticaret Kanunu'nun ilgili maddeleri olmak üzere. Tabii Hazine tarife talimatnamesini yayınlarken 13'ün altındaki teknelerle ilgili de bir düzenleme yaptı. Daha düşük limitlerle de olsa sorumluluk sigortalarına sahip olmalarının artık öngörebiliriz. Bundan sonra zorunlu olarak bu deniz araçları bir sorumluluk sigortası sahibi olacaklar.
Bu şehir içindeki hatlardaki sonuçta onlar herkes sigortasını yaptırıyordur herhalde.
Evet.
Bu sigortalılık oranı az olan sanırım yelken ve biraz daha gezi tekneleri mi güneydeki? Orada bir herhalde yeterli bir sigortalı oranına ulaşılamadı diye tahmin ediyorum.
Özellikle şimdi dünyada çok örneği bulunmayan bir yatırımcılık örneği gösterilmiş durumda. Türkiye'nin güneyinde bu Çanakkale'den başlayarak ta İskenderun'a kadar olan kıyı şeridimizde uygun olan her yerde denizde gezinti amaçlı günlük ve haftalık tekne turlarına rastlamanız mümkün. Biraz evvel de ifade ettiğim gibi 3-4 bin gibi adedi olan, faal olan, ticari olarak bu işi yapan deniz aracı var. Bu deniz araçları tabii denizcilerin sigorta bilinci yüksektir aslında. Kendilerine daha önce de öngörülmüş olan daha nispeten düşük limitlerle sigortalarını yaptırıyorlardı. Bir sorumluluk sigortaları bulunmaktaydı. Sadece yolculara karşı rizikoları teminat altına alan. Şimdi P&I sigorta tabii çok daha geniş bir perspektifte olaya yaklaşıyor ve sadece yolcuya karşı olan sorumlulukları değil, çevreye karşı olan enkaz kaldırma masrafları, çatışmalar neticesinde diğer üçüncü şahıs teknelerine verilen zararları da teminat altına alacak şekilde geniş bir teminatla bu deniz araçlarını da teminat altına almaya çalışıyoruz.
Bu çok teknik bir konu.
Evet.
Aslında bu tür sigorta yaptırmak isteyenler sizin acentelerinize bir acentelik şeyi var mı, kavramı var mı?
Evet.
Sadece şirkete mi direkt bu müracaat ediliyor?
Biz şimdi çok niş bir alanda faaliyet gösteriyoruz sizin de ifade ettiğiniz üzere. Biz tek branşta faaliyet gösterdiğimiz için bir acente ağı kurmamız çok doğru değil şu aşamada.
Hı hı.
Bireysel acentelikler vererek de mevcut sigorta aracılarının arasındaki dengeyi bozmak da istemiyoruz işin doğrusu. Kim hangi özelliklerle hangi acenteliği seçeceğimiz noktası da bizim için çok net değil. O yüzden şu anda hem müşterileri doğru bilgilendirmek hem katma değerlerini ortaya koyabilecekleri brokerlar vasıtasıyla çalışıyoruz. Brokerlar kanalıyla bize başvuran müşterilerimize uygun teminatları uygun şartlarla sağlayabiliyoruz.
Peki yurt dışından gelen yat turizmi çok gelişti günümüzde.
Evet.
Sonuçta orada nerede Türk P&I?
Özel amaçlı deniz araçları, örnek veriyorum Can Kantar Bey deniz aşığı ve bir tekne sahibi ise onun da <laughs> harika.
Ne güzel bir şey söylediniz. <laughs>
Evet, tavsiye ederim bu aradan bütün dinleyicilerimize deniz ve denizi sevdiren her türlü şeye içinde biz oluyoruz tabii ki.
Teşekkür ederim. Tabii ki.
Bireysel tekne kullanıcılarının keyif amaçlı diye tabir edebileceğimiz tekne kullanıcılarının da üçüncü şahıslara karşı sorumlulukları tabiatıyla doğuyor. Genelde bu tarz tekne sahiplerimiz sorumluluklarını tekne makine poliçelerini, gövde sigortalarını yaptırdıkları ki enstitü yat klozları kapsamında tekne bedeline kadar veya onun birkaç misli limitlerle teminat altına kısmen de olsa almaları mümkün olabiliyor. Ama biraz evvel de söylediğim gibi P&I sigortacılığı çok daha kapsamlı ve direkt sigortalıyla beraber hareket eden, onun hukuki sorumluluklarının tamamını karşılayan, belli şartlara bağlı olmayan değişik bir sigorta türüdür. Özel amaçlı tekne kullanan sigortalıların da mutlaka P&I sigortasıyla tanışmasını ben hararetle salık veriyorum. Çok önemli çünkü.
Peki Allah korusun bir kaza başlarına geldiği zaman ki süreç nasıl oluyor?
Evet.
Yani bunlar size mi başvuruyorlar? Sizin özel bir eksper kadronuz mu var?
Evet. Eksper kadromuz var. Bizim tarafımızdan hatta reasürörlerimizle ortak verdiğimiz onaylı bir Türkiye'de bulunan eksper kadromuz var. Ayrıca bize 7/24 ulaşabilirler. Biz eğer olayı sigortalının ihbarı olmaksızın haberdar olduysak da mesela çevresel boyutu olan bir hadise direkt olarak ekiplerimizi yönlendirerek çevre temizliği, enkaz kaldırma gibi konularda tabii ki sigortalıyla mutabık kalmak şartıyla harekete geçiyoruz.
Hayatım Sigortalı devam ediyor. Konuğumuz Türk P&I Genel Müdürü Ufuk Teker. Ufuk Bey, isterseniz tekrardan Yaptırmazlarsa ne oluyor? Kısaca bize ondan bahsedin.
Evet.
Çünkü trafik tarafında işte çok belirli olmayan kazalarda bir güvence hesabı var. O sizde yok büyük bir ihtimalle.
Evet, henüz yok. Evet. Sigortalı deniz aracıyla şayet yolcu taşımakta ise veya uygun bir P&I teminatına sahip değilse yerel otorite, liman başkanlıkları kendilerine limandan ayrılma müsaadesi vermiyorlar. Vermemek gibi otoritenin bir kontrol yetkisi var, liman otoritelerinin. Bunun haricinde aslında hani bir sigortacı olarak sigortalı bilincin yükselmesi gerektiğini düşünen bir insan olarak ben bu tarz zorunlulukların sıkı denetimlerle oturacağı gerçeği bir tarafta olmakla birlikte işletmeler büyük bir riziko altında. Artık insan hayatı çok kıymetli, her yerde olması gereken limitlere yükseldi.
Evet.
Avrupa'daki, Amerika'daki örneklerine çok yakın tazminatlar, maddi ve manevi tazminatlarla karşı karşıya kalınıyor artık.
Peki bununla ilgili hiç yakın bir zamanda bir örnek yaşadınız mı? Bizimle paylaşır mısınız? Yani nereye, nasıl bir tazminat ödediniz?
Bizim ödediğimiz müşterilerimizden bir tanesinin gemisinden denize düşen bir araçta acı bir hadise yaşandı. İki arkadaşımız hayatını kaybetti. Bir küçük kardeşimizle onun anneannesi. Aileye, hak sahiplerine ilgili tazminatlar bizim 1-2 ay içerisinde kendilerine araştırma, ailenin acısının tabii geçmesini takip eden süreçte kendileriyle temas ederek uzlaşı noktası bulunarak bir tazminat kendilerine takdim edildi. Tabii bu ölümlü hadiseler ve ödenen tazminatlar üzerinde konuşulmasının çok doğru olduğunu düşünmediğim bir branş benim. Yani bir taraf hiçbir şekilde acılar,
Bir para karşılığı yok tabii.
tabii bir maddi bir karşılığı değeri yok. Ama gene de kanundan gelen yükümlülükler neyse hem işletmelerin bu gibi sorumlulukları omuzlarında, sırtlarında hissetmesini, ona göre önlem alması için de aslında çok önemli enstrümanlar olduğunu da düşünüyorum ben tazminat müessesesinin.
Tabii bir sonuçta biraz caydırıcılık tarafı da var.
Kesinlikle.
Sigortaya yönelmesi açısından. Diğer taraftan baktığınız zaman da aslında bunun da bir kamu spotu bile yapılabilir. Yani artık bu sigortanın yaptırılması gerektiğini, yani zaten bilen biliyordur ama değil mi?
Önemli olan P&I sigortacılarının, evet, P&I sigortacılarının bir özelliği var.
Bir farkındalığın yaratılması.
Tabii diğer sigortacıların da çok benzer görevleri var ama dünyadaki P&I sigorta şirketleri tekrar eden deniz hadiselerindeki hasarları alıp onları monitör edip kendileri inceleyip örnek Hadiseler çıkartıp bir üyeleriyle paylaşmak suretiyle, ikincisi alınabilecek önlemler var ise bu önlemleri alıp benzer hadiselerin tekrarlanmaması için de gayret gösterirler. Eğitimler ve yayınlarla üyelerini desteklerler, sigortalılarını desteklerler.
Ya belki çok uçuk bir örnek olabilir ama cruise'lar da sigortalı mıdır?
Estağfurullah. Kruz gemileri sigortalı ve dünya P&I sigortacılarının kara rüyası, korkulu rüyalarıdır.
O da yabancı P&I'ların tam yerine denk gelmişim ben de.
Evet, evet. Aslında yolcu taşımacılığı her yerde insanın yük olarak insan bir canlı taşındığı için tabii hassasiyetler çok yüksek, tazminatlar çok yüksek.
Olan her yerde değil mi?
Bir kruz gemisinin makine arızası yapıp da yolcularını tahliye edip otelde ağırlayıp, ki birkaç bin yolcudan bahsediyorsunuz. 5 yıldızlı bir otelde ağırlayıp hiçbir ölüm, can kaybı olmaksızın tatillerini yarıda kesmeleriyle ilgili manevi tazminatları, memleketlerine geri uçakla gönderilmeleri veya yeni tatiller hediye edilmeleri, bunlar en küçüğü milyonlarca doları şey yapıyor, isabet ediyor.
Hepsi bir mali. Peki burada bir asistans hizmeti de alıyor mu bu sigortayı yaptıranlar?
Türk P&I'nin şu anda öyle bir ihtiyacı yok. İhtiyaca binaen biz tabii ki gerekli girişimlerde bulunabiliriz. Çevre temizliği ile ilgili yaptığımız şirketlerimiz var. Türkiye'de bu konuda uzman şirketler var. Dünya çerçevesinde gene uzman olan kuruluşlarla temas halindeyiz ve onlardan gerektiğinde yardımlar alıyoruz sigortalılarımıza hizmet verebilmek için. Yani onların sebebiyle oluşan bir çevre sıkıntısını ortadan kaldırabilmek için.
Peki izleyenlerin belki şöyle bir soru işareti olabilir kafalarında. Yani böyle büyük bir tazminatla karşılaştığında Türkiye P&I'nin çapı nedir? Nedir? Yani sonuçta bu sigortanın sigortası dediğimiz reasürans anlaşmalarında da kısaca değinirsiniz.
Evet. Bizim şu anda teminat olarak sigortalılarımıza sunduğumuz yarım milyar dolar, 500 milyon dolar hadise başına teminat limitiyle sigorta sağlayabiliyoruz. Bu oldukça yüksek bir limit. Türkiye'de pek benzeri görülmeyen. Reasürans olarak da dünyada en büyük reasürör firmalarla çalışıyoruz ki Türkiye bu konuda bütün branşlarıyla zaten çok kaliteli sigortacılık hizmeti sunduğu için Türk P&I'da aynı yolda açılmış olan koridorda ilerliyor. Birinci sınıf reasürörlerle biz de çalışmaya devam ediyoruz.
Peki son olarak siz bunu tanıtımına bir şey harcıyor musunuz? Yani zaman harcıyor musunuz? Gidiyor musunuz? Bunları sivil toplum kuruluşlarında anlatıyor musunuz?
P&I sigortacıları aslında armatörlerden oluşur. Yani yönetim kurulları denizci, tekne sahipleri, gemi sahiplerinden oluşur bir işletmeci şirket vardır. Dünyadaki örnekleri böyledir.
Bizler de armatörlerimizle, Deniz Ticaret Odası'yla ve ilgili sivil toplum örgütleriyle çok yakın temas halindeyiz. Fikir alışverişinde bulunuyoruz. Her bir branşı birbirinden çok ayrı dinamikleri olan, özellikleri olan bir şeydir denizcilik. Balıkçı farklı, yolcu gemisi farklı, yük taşıyıcı, tanker farklı. Her birinin hassasiyetini dinleyip elimizden geldiğince ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz biz de.
Peki, çok teşekkür ederim. Programımızın sonuna geldik ne yazık ki ama çok farklı bir konuda.
Ben teşekkür ederim.
Bir taraftan ben size bu programı yaparken ben de bilgilenmiş oldum. Çok farklı bir konu gerçekten.
Evet.
Bundan sonraki çalışmalarınızda da başarılar diliyorum. Kolay.
Teşekkür ediyorum.
Kazasız olsun.
Sağ olun. Umarım, umarım.
Yeter ki tazminat ödememek için değil, canın karşılığı yok gerçekten.
Evet, kesinlikle katılıyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Hayatımız sigortalarının sonuna geldik. Deniz sorumluluk sigortalarını konuştuk. Gelecek haftada farklı konu ve konukla tekrar birlikte olmayı umut ediyoruz. Hoşçakalın.
Neova Sigorta Hayatımız Sigortalı programını sundu.